bugün Atatürk'e diyorum atıf yapıyorsan bir Tayyip çıkartırsın.
Şimdi Ziya Hoca bir itiraz daha yapayım.
Heh.
Fazla yapmayacağım. Uzatmak istemiyorum. Şimdi bak. Diyorsun ki o günün şartlarının adamıdır.
Hı.
Bir dakika. Atatürk soyadı kanunu çıktığı zaman soyadı olarak Öz soyadını al. Öz. Bak Mustafa Öz.
Yok yok.
Mustafa Kemal Öz.
Yok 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 Atatürk, Atatürk.
Ya hayır yapma hoca ya. Ben sana kanununu, resmi gazetesini çıkarırım şimdi burada. Beni dinle. Adam Öz soyadını alır.
Bak sana bir yanlışını bak.
Öz soyadını almış.
Sadık Hoca dinle.
Öz.
Bak bu yanlış.
Ya sözümü kesme.
Ya ama yok keseyim keseyim.
Hep böyle yapıyorsun ya.
Kabul edeceksin.
Ya Allah Allah.
Bak kabul edeyim.
Bak ondan sonra beni kızıyorum da gelmeyeceğim diyorsun. Ya ben senin sözünü kestim mi?
Ya bak ama ya yanlışını düzelteyim.
Yanlış değil. Ben sana kanunu çıkarır gösteririm şurada şimdi. Tamam mı? Hem konuşalım hem kanunu çıkarayım sana. Meclisten kanunun çıktığı. 1934'te çıkıyor kanun. Soyadı Öz olan Mustafa Kemal'in soyadının Atatürk olarak değiştirilmesine dair kanun. Bu kanun teklifi meclise geliyor, oylanıyor ve bu şahsa o günün meclisi oy birliğiyle Atatürk soyadı veriyor. Bak Türk'ün atası soyadını veriyorlar. Kendi böyle bir soyisim aldığı yok. Kanun var. Şimdi sen o günün adamı dersen
Sadık Hoca bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? Heh.
söyleyeceğim budur. Söyle.
Ama bittiyse sana bir yanlışını düzelteyim.
Ya söyle.
Bir hikaye de anlatayım. Bu yanlış yani.
Ya hikaye anlatma ya.
Bu bildiğin yanlış.
Hikaye anlatma ya. Bak gece saat 11'i geçti.
Hikaye şöyle. Yok yok bununla ilgili. Bununla ilgili. Televizyonda bir bilgi yarışması vardı. Bilgi yarışmasında dendi ki Mustafa Kemal'in ilk soyadı neydi?
Evet.
Dendi. Adam tabii bilemedi. Ve spiker de dedi ki Öz dedi senin gibi. Tamam mı? Yanlış bildin dedi. Hikaye ne biliyor musun? Son o günlerde çok tartışıldığı için de biliyorum ben bu 20-30 sene önceki bir hikayedir. Kanunda ne diyor biliyor musun? Kanunda diyor ki Mustafa Kemal Öz adlı. Yani Mustafa Kemal kısmını öz ad olarak görüyor, tamam mı? Mustafa Kemal Öz diye bir soyadı almış değil. Kanunda ifadesi yani Mustafa Kemal Öz adlı Atatürk soyadını alıyor. Yani Mustafa Kemal kısmı öz ad, Atatürk soyad. Oradaki öz onun soyadını ifade etmiyor.
Peki
Heh.
kabul ettim. Kabul edelim.
Et yani bunu et.
Bu doğru bir bilgidir.
Kabul edelim. Ben kanunu çıkaracağım, bulup sana göndereceğim de.
Bu doğru.
Peki
Yok, orada var. Ona itiraz etmiyor.
diyelim ki senin dediğin gibi olsun.
Orada yok demedim.
Tamam. Senin dediğin gibi olsun.
Ama o ifadeyi millet bazıları yanlış anladı. Onu demek istiyorum.
Senin dediğin gibi olsun. O da çok, çok da önemli değil o.
Öyle öyle çünkü. Tamam.
Fakat meclise bir kanun teklifi gelmiş.
Sen dedin.
Deniyor ki Mustafa Kemal'e ATATÜRK soyadı verilsin deniyor. Ve o meclis, o günün meclisine bak kimler var sen daha iyi bilirsin. Fevzi Çakmak var, Rauf Orbay var, Kazım Karabekir var. Ondan sonra
Rauf yok. Yok yok. Hiçbirisi yok.
ya
Yok.
belki ki şey de yok dersin.
34'te yok.
Belki ki Fevzi Çakmak da yok dersin sen şimdi.
Fevzi Çakmak da mecliste yok. Genelkurmay Başkanı.
Ha.
Mecliste yok.
Şimdi meclisi sayarsak o günün meclisinde senin bugün el pençe duracağın bir sürü adam var. Bu adamlar hepsi beraber buna Türk'ün atası manasına Atatürk soyadını vermişler. Bugün bu meclise götürüp de bu derece önemli bir soy isim veya bir ünvan kim alabilir? O günün şartlarını çıkardığı adam diyorsun. O günün şartlarında adam şey yapar, savaş kazanır, bilmem ne olur, Maraşal olur, o olur, bu olur. Atatürk ne demek? Yani demek ki bu adam o günün şartlarında öyle bir işler yapmış, savaşı kazanmaktan başka başka işler de yapmış. Yani bazılarına itiraz var.
Yahu Sadık Hoca, ben diyorum ki Atatürk'ü orada bırak.
Bir dakika, bir dakika ya dur şimdi. Bazılarına itiraz ya söz kesmeyi niye ne kadar çok seviyorsun ya? O günün şartlarında bazılarına itiraz etsek de şu yaptığı devrim diyoruz. Devrimlere baktığımız zaman ya bunların büyük çoğunluğu hiç kimsenin hiçbir şartta başaramayacağı şeylerdir ya.
Hangisi mesela?
Dil meselesi.
He?
Sen şimdi itiraz edersin ama seni dinlemem. Dil, alfabe meselesi.
Harf inkılabı.
Ondan Allah razı olsun ki bu Arap'ın tafrasından bizi kurtarmış ya. Bu neymiş böyle? Zaten Arap alfabesinin değiştirilmesi için seneler önce çalışmalar var da o neticelendirmiş.
Demek ki onun kafasında değil yani.
Ya kim yapmış? Yapabilmişler mi?
Canım o başka bir mesele.
Gelmiş o yapmış. Şimdi şunu başa gelelim, öze gelelim. Yani o günün şartlarının getirdiği adam değil o. Onun biraz daha farklı tarafları. O günün şartları getirdiği adam savaşı bitirir, kazanır, tamam. O günün şartlarının adamıdır. Anlatabildim. Sen biraz bizim Yümlü Hoca dediği gibi biraz Atatürk'e karşı biraz şeyin var. Ne diyor? Ne desem ona, adını ne koysam? Yani ikide bir ona gol atmaya çalışıyorsun.
Sadık Hoca, Sadık Hoca.
Yani oradan gol atsam mı, buradan mı gol atsam?
Ben, bak Sadık Hoca, ben doğru bildiğini söyleyen bir adam. Bugün de bak, inandığımı söyleyen bir adam.
Doğru inandığını. Eyvallah.
Bunu bugün söylemiyorum. Benim